Evet dostlar, bugün yeni bir farkındalık hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Düşündüm ki ben neden bu kadar az çalışıyorum acaba? Hani diğer insanlar bu kadar harıl harıl çalışırken ben neden böyle az çalışıyorum diye düşünüyordum. Sonra <clears throat> baktım ki ben aslında yaptığım işi sevmiyorum. Yani yaptığım işi sevdiğim zaman, mesela sevdiğim işler var. Onları yaparken geçen zamanın farkında bile değilim. Yani aradan böyle dakikalar geçiyor, saatler geçiyor. Kafamı kaldırıyorum, bakıyorum, aa diyorum bu kadar zaman mı geçmiş? Ama bu sevdiğim iş aslında o kadar da fazla gelir potansiyeli olmayan bir iş. Ben hayatımın merkezine aslında parayı koymuşum. Demişim ki bu işte daha çok para var, bu işi yapmam lazım diye kendimi zorluyorum. Burada sektör daha geniş, daha fazla iş olanağı var falan diye kendimi zorluyorum. Ama aslında sektördeki işlerin çokluğu veya azlığı kişiyi bir yola sokmamalı diye düşünüyorum. Çünkü aslında iş potansiyeli yaratan insanın kendisi diye düşünüyorum. Burada sevdiğiniz bir alanda ilerlediğiniz zaman öyle ya da böyle orada bir gelir kapısı elde edeceksiniz. Çünkü sevdiğiniz için çalışmak size külfet gibi gelmeyecek. Külfet gibi gelmeyen çalışma da beraberinde başarıyı getirecek. Buradaki başarılı kavramını da unutmamak lazım. Biz neticede milyarder ailelerden gelen insanlar değiliz. Çok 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 küçük bir kısmımızın sadece böyle milyar dolarları olacak, böyle yatları, katları, Ferrari'leri olacak, böyle işte sağda solda gösterilen motivasyon konuşmalarındaki o Ferrari'ler falan olacak. Çok küçük bir kısmımızın böyle bir başarısı olacak. Onun dışında kalanlarımız ise normal sıradan bir hayat yaşayacak. Burada sıradan normal bir hayat yaşarken de bence bu hayatı kendimize zehir etmememiz lazım. Bulunduğumuz anın tadını çıkarmamız lazım. O yüzden sevdiğimiz işleri yapmamız lazım. Beraberinde zaten sektör de aslında çok fazla rekabetin bulunduğu zorlu koşullar var. Eskisi gibi değil hiçbir şey. Bilgiye erişim kolay olduğu için çok daha fazla şey öğrenmek, çok daha fazla şey yapmak gerekiyor. Çünkü rekabet çok fazla. Senin de rekabet edebilmen için sevdiğin bir işi yapman lazım. Sevdiğin bir işi yapmadığın zaman, temel düzeyde öğrendiğin zaman o piyasada rekabet edebilme şansın yok. Çünkü insanlar deli gibi gelişiyorlar, ilerliyorlar. Sevdikleri için bu işte zorlanmıyorlar, külfet gibi gelmiyor ve yetenekleri de var yani yatkınlıkları da var. Burada sen de kendi yatkınlıklarını ve yaratıcı fikirlerini bularak aslında hayatta ilerlemeye çalışacaksın. Burada normal sıradan bir hayat inşa etmeye çalışacağız yani. Tabii ki herkes ister yatlarım olsun, katlarım olsun, inanılmaz parayı katlayayım falan. Baktığımızda aslında bunlar çok gerçekçi ihtimaller değiller. Çünkü zaten para varlığı neticesinde bir hiçlik. Yani paranın aslında bir karşılığı yok. Para dediğin şey anlamı yok. Paranın karşılığı anlamı yoktan kastım aslında burada işte maddi olarak şey demiyorum yani duygusal olarak işte para değerli değildir. Maneviyatınıza önem verin. Bundan bahsetmiyorum. Gerçek anlamda paranın karşılığı yok. Para karşılıksız olan basılan bir şey.
Yani para nasıl işler? Merkez bankaları nasıl para basar? Basar mı veya? Bankalara para nasıl gelir? Aradaki bu kazançlı kişiler kim? En son bu para nasıl halka gelir? Sonra halktan bu para nasıl geri alınır? Bu paranın karşılığında ne verilir? Paranın oluşması itibariyle aslında para bir hiçliktir. Borç üzerine yaratılır. Para eşittir borç. Bunu anlamak da aslında birazcık karışık ama bunu başka bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Çünkü bu gerçekten hayata bakış açınızı değiştirecek. Parayı kazanma ihtimalinizin gerçekten ne kadar doğru olup olmadığını anlayacaksınız. Çünkü paranın varoluşsal biçimi borç üzerine yaratılıyor. Yani bir hiçlik üzerine. Var olmayan bir şey. O yüzden itibari para birimleri daima enflasyonisttir ve daima sıfıra doğru gitmeye müzdariptir. Yok olacaklardır yani bugün veya yarın itibari para sistemi çökecek. Bankalar çökecek. Çünkü sistemleri gereği zaten ayakta kalmaları mucize. Çünkü sürekli para basıyorlar, sürekli bir enflasyon var, sürekli para değer kaybediyor. Ve bir noktada bu tarihi bir kriz, bir çöküşe imza atacak. Burada da dünya farklı bir yöne doğru evrilecek. Burada artık nasıl bir şey çıkar, nasıl bir şeyler ortaya çıkar bilmiyorum ama çok kozmopolitik olacağını düşünüyorum. Mutlak kontrol denen şeyin başladığını bizzat Çin'de görüyoruz şu anda. Devamında birçok ülkede de bunu görmeye başlayacağız. Çin mesela insanları <laughs> an ve an yapay zeka ile beraber kameralardan izliyor. Kullandığın, sürekli yanında taşıdığın cihazlar bizzat onların kendi yazılımlarını kullanıyorsun. Yani an ve an senin ne yaptığını, ne düşündüğünü. Çünkü bir insanın nelere baktığını, neleri tükettiğine bakarsan, incelersen, analiz edersen o adamın ne düşündüğünü bilirsin. Ve hatta o adamın tüketeceği şeyleri, yani izleyeceği içeriklerden, okuyacağı makalelerden, yazılardan eğer bunları kontrol edersen o adamın ne düşüneceğine de karar verirsin. Yani artık senin düşüncelerine dahi ket vuruyorlar. Yani fikirlerin bile aslında özgür değildir. Bunu anlamak bile aslında çok zor. Ben anladığımı da düşünmüyorum bu arada. Bu cümleleri kurabildiğime bakmayın. Gerçekten düşüncelerimiz bile özgür değil. Düşünceleri özgür olmayan bir adamın eylemleri de özgür değildir. Siz bakmayın böyle konuştuğumuza, ettiğimize, özgürüz biz dememize. Hep sürekli dışarıdan bir yönlendirme ve zihinlerimiz aslında işgal altında. Sürekli zihinlerimize bir bombardıman, bir saldırı var. Bunun farkında değiliz. Farkındalık geliştirmek gerekiyor. Gerçekten istediğin şeyler senin istediğin şeyler mi? Buna gerçekten ihtiyacın var mı? Yoksa ihtiyaç üzerine bir istek mi yaratılmış senin bedeninde? Dışarıdan sana empoze mi edilmiş? Hiç istemediğin, hiç var olmasını dahi, haberin dahi olmadığı şeyler belki de gerçekten öyle bir noktaya geliyor ki sana ihtiyaç gibi hissediyorsun. Ama aslında bu varlığından bile haberin yoktu 2 gün önce. Nereden ihtiyacın oldu senin yani? Bunlar hep pazarlama yöntemleri. Çünkü günümüz çağında inanılmaz büyük bir tüketim çılgınlığı var. Sürekli tüket, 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 hızlı, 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 hızlı.
İnanılmaz bir şey ya. Gerçekten akıl alır gibi değil ya. Böyle baktığın zaman dünyanın bu anlamsızlığı, boşluğu, insanlar hayatlarını para kazanma uğruna harcıyorlar ve aslında paranın hiçbir değeri yok. Karşılığı dahi yok. Devletler, kurumlar, bankalar, bankaların sahipleri, bu asıl paranın sahipleri, bizim görmediğimiz, kameraların karşısında olmayanlar, bu dünyanın en zengin listelerinde dahi bulunmayan insanlar var ya, işte onlar. Sen zannediyor musun sen dünyanın en zengin insanı gerçekten Elon Musk? Hayır, bunlar sadece şirket sahipleri ve belirli değerlemelere sahip olan insanların parasını anlayabildiği, sayabildiği, hesaplayabildiği insanlar. Bunlar dünyanın gerçek zenginleri dahi değiller. Alakaları bile yok. Asıl zenginlik, gerçekten zengin insanlar hiç aklınızın, hayalinizin dahi almayacağı zenginliklere sahipler. Ve çok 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 küçük bir kısmı dünyadaki servetin, mal varlığının biz insanlar arasında dağıtılıyor. Ve biz de kalkıp diyoruz ki evet, ona ben ulaşacağım. Burada size umutsuzca bir şeyler aşılamak istemiyorum açıkçası. Hayallerinizi kırmak istemiyorum. Ama %99.9 başarısız olacaksınız. İnanılmaz büyük maddi beklentileriniz varsa hayattan, çok büyük hayalleriniz varsa evet, başarısız olacaksınız. Ve istatistiksel olarak da her geçen yıl, yani her yeni nesil bir önceki nesilden daha başarısız olmak zorunda. Çünkü sistem bunun üzerine kurulmuş. Yani siz gittikçe fakirleşiyorsunuz. Zaten bahsettiğim mutlak kontrol de buradan çıkacak. Artık sahiplik denen şey bitecek. Tek dünya düzeni denen o şey meydana gelecek. Bu nasıl olacak? Bunu kimler kurgulayacak? İşte buradaki liderler ne olacak? Kurallar ne olacak? Bilinmiyor. Ama böyle bir şeyin inşa edileceği öngörülüyor ve böyle şeyler genelde öngörüldüğünde de ortaya çıkıyor. Bu gerçekten korkutucu bir şey. Yani bu felaket senaryoları falan olur ya, böyle izlersiniz işte felaket sonrası dünya senaryoları falan. Birazcık ona benziyor ama baktığımızda aslında zaten çok ilginç bir kültürde büyüyoruz, yetişiyoruz. Hani bir sonraki nesil ne yapacaklar? Hani dünya bambaşka bir noktaya doğru gidiyor. İnsanlar değişiyor, algılar değişiyor, zihin değişiyor. Daha tembelliğe doğru gidiyoruz. İnsanlar artık eskisi gibi çalışmak istemiyorlar. Bununla beraber zaten teknoloji ilerliyor, yapay zeka ilerliyor. Çok başarılı işler yapıyorlar. Artık gerçekten kitlelere böyle iş yaptırma konusunda ihtiyaç kalacak mı kalmayacak mı bilmiyoruz. Ama baktığımızda birileri gerçekten gerçek servete sahipler. Gerçek servet nedir? Örneğin emtialar, varlıklar, karşılığı olmayan paradan bahsetmiyorum. Gerçek varlıklar, fiziken elinde tutabildiğin şeyler. Birileri bunlara sahipken birileri de işte o paraya ulaşmaya çalışıyor ve para da zaten sistemde dönüyor, dolaşıyor, aynı yere geliyor. Aynı kişilerin eline geliyor.
Böyle ilginç bir sistem var. Bu sistem içerisinden çıkmak mümkün mü? Tabii ki değil. Bunları düşünmek doğru mu? Tabii ki değil. <laughs> Belki de doğru, bilmiyorum. Ama zaman zaman bunları düşündüğün zaman hayatta maddi, parasal hedeflerin anlamsızlaştığını vurgulamak istiyorum. Çünkü hayattaki hedefin ve beklentin maddi standartlara dayalıysa, evet, sen artık bu bahsedilen modern kölelerden olmaya başladın. Artık o zincirleri takmaya başladın. Ha, tabii ki insan hayatta rahat yaşamak isteyebilir. Güzel yerlere gidip güzel şeyler yemek isteyebilir. Ama hayattaki tek amacın, hedefin para kazanmak, cebine para koymaksa bence hayatını boşa yaşıyorsun. Bu tabii ki felsefi tartışmalar, konuşmalar da olabilir. Ben de her şeyi bilen bir insan değilim. Sadece kendi fikirlerimi dile getiriyorum. Ama dediğim gibi paranın aslında gerçekten bir değeri yok. Karşılıksız oluşturulan, yaratılan bir şey olduğu için maddi hedefler, hayaller aslında insanı çok tatmin edecek, başarıya götürecek şeyler de değiller. Burada insanın daha maddi ve iç tatminine yönelik şeyler keşfetmesi gerekiyor. İçsel huzurunu daha yukarıya taşıması gerekiyor. Çünkü sen maddi bir hayal, hedef kurduğun zaman, atıyorum mükemmel bir arabaya ulaşmak. Ona ulaştığın zaman da zaten senin normali ne olacak? O yüzden normal şartlarını, standartlarını, o mutluluk anlayışını yukarı çıkartman gerekiyor. Bu nasıl yapılır? Bu senin hayattaki varoluşsal sancılarını yıkıp aslında neyden hoşlandığını keşfetmen lazım. İnsanlara yardım etmek mi senin hoşuna gidiyor? İnsanlara yardım ettikçe para da kazanırsın. Aynı zamanda insanlara yardım etmeye devam ettikçe bu mutluluk katsayında stabil kalmaya ve daha yüksekte olmaya devam eder. Bu bariz bir örnektir. Bu şekilde. Bir sonraki videomda, konuşmamda çok daha güzel konulara değineceğim. Özellikle bu bahsettiğim parasal genişleme ve ekonominin batmaya muzdarip olması, beraberinde kurulacak yeni dünya düzeni, bu tarz şeyleri konuşmak, araştırmak, dinlemek çok hoşuma gidiyor. Ve sizden de eğer dinleyen birkaç kişi de varsa, birkaç kişi de olsun bu konular hakkında fikir varsa onları dinlemek isterim.